Tele mesafesine çekilmiş bir akciğer grafisinde kotların çentiklenme görüntüsü var. Ne düşündürüyorsun çentiklenme kotlarda? Arkadaşlar burada söylemeyi unuttum. Bakın burada kotlarda çentiklenme var. Görüyor musunuz? Bu aort koarktasyonunda görülür. Arkadaşlar. Aort koarktasyonunda görülür. Willis poligonunda Berry anevrizması. Arkadaşlar Willis poligonunda bir de Berry anevrizması olabiliyormuş. Ne demiştik Berry anevrizması için arkadaşlar? Demiştik ki erişkin yaşta intrakraniyal hemorajinin en sık ölüm nedeni Berry anevrizma rüptürüdür demiştik. Aort koarktasyonu eşlik eder. Burada da bakın eşlik ediyor. Cevabımız ne? Aort koarktasyonu olacak arkadaşlar. Peki. Bir aort diseksiyonu aşağıdakilerden hangisine neden olması en az olasıdır? Şimdi ne vardı arkadaşlar? Nasıl sınıflıyorduk? DeBakey vardı. Ve Stanford. Tip 1 ikisi A'ya denk geliyordu. Tip 3'ü B'ye denk geliyordu arkadaşlar. Tip A'da asenden aorta vardı ama tip B'de asenden aorta yoktu arkadaşlar demiştik. Şimdi tip B'de ne? Asenden aorta tutulmuyor. Asenden aortadan çıkan dallarla ilgili bir tutulum olacak. Bunlar nereye gidiyor arkadaşlar? Beyine gidiyor değil mi? Beyinle ilgili bir patolojinin olma olasılığı en azdır. Hangisinde diye soruyor aslında. Cevabımız ne olacak? Arkadaşlar serebrovasküler olay. Değil mi? Akut renal iskemi yapabilir. Alt ekstremite iskemisi, mezenter iskemi, interskapular ağrı yapabilir arkadaşlar. Tutulum yaptığı yere göre. Peki devam edelim. Aşağıdaki aort diseksiyonların hangisinin acil cerrahi gerektirme olasılığı diğerlerinden daha yüksektir diye sormuş. Şimdi arkadaşlar normalde kılavuz şöyle der. Operasyona gidecek hasta bir akut olabilir, bir kronik olabilir aort diseksiyonu. Bazen kronik aort diseksiyonları da olur. Tip A aort diseksiyonu arkadaşlar. Eğer tip A ise ve akutsa cerrahidir der. Asenden aorta tutulmuş. Tip B ise arkadaşlar, tip B ise der, eğer hasta rüptüre ise, rüptür varsa, malperfüzyon varsa veya ilerliyorsa, bunlarda medikal tedavide yanıt yoksa, medikale yanıt yoksa arkadaşlar cerrahi. Tip B'de. Kronikte arkadaşlar tip A'da gene aynı şekilde hastada septom varsa, malperfüzyon varsa, Veya buna bağlı ilerliyorsa arkadaşlar tip A cerrahi. Tip B'de de arkadaşlar aynı şekilde semptom varsa, malperfüzyon varsa, anevrizma varsa cerrahi, yoksa değil. Medikal olarak da izleyebiliyorlar. Şimdi yeni başlamış diyor. Asenden aorta tutulmuş, yani tip A akut aort diseksiyonu, tedavi cerrahi. Değil mi arkadaşlar? Peki yeni başlamış sadece desenden aortanın tutulduğu aort diseksiyonu. Şimdi yeni başlamış ama kliniği tam net vermiyor arkadaşlar. Kliniği vermediği için net bir şey söyleyemiyorum. Malperfüzyon var mı? İlerliyor mu? Rüptür olmuş mu? Uzun süreden beri olan torakabdominal tutulum var. Muhtemelen asemptomatik ama kliniği net vermediği için bilemiyorum. Yeni başlamış sadece abdominal aortanın tutulduğu bir diseksiyon. Bu net tip B diseksiyon. Yeni başlamış ama kliniği vermemiş, net bilemiyorum. Uzun süreden beri olan sadece desenden aortanın tutulduğu aort diseksiyonu. Bu da kronik tip B diseksiyon. Semptom var mı bilmiyorum. O yüzden cevabımız Adana olacak arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisine acil servise göğüs ağrısı nedeniyle başvuran hastanın hipotansiyonu var olan bir hastada hemen yapılması gereken işlem? Hipotansiyonu var. Tamponat olabilir. Diseksiyon olabilir. Değil mi? Başka arkadaşlar hasta şokta olabilir. Vesaire birçok nedeni olabilir. Şimdi hastaya bir damar yolu açacaksın. EKG çekeceksin. MI mi acaba? Satürasyon düşüklüğü varsa o açıdan değerlendireceksin. Mesela sağ MI olabilir. Gerçi bunlarda akciğer temizdir. Satürasyon normal görülebilir. Arkadaşlar kalp akciğer muayenesini yapacaksınız. Ama tek koldan tansiyon ölçümü değil, daha çok çift koldan ölçeceksiniz ki diseksiyon var mı yok mu anlayabilirsiniz arkadaşlar. Çift koldan ölçüm yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Peki her iki koldan bakılmalı da diseksiyon için. Tabii ilk aklınıza çift koldan baktığınızda Takayasu arteriti de gelmesin değil mi? Peki arkadaşlar. 80 yaşında erkek hasta köpeğini gezdiriyormuş. Yaşı ileri bir erkek. 30 dakikadır olan bir göğüs ağrısı var. Acil servisi başlıyor. Baş dönmesi, kusma, terlemeye tarifleyen hastanın önceden metoprolol ve lisinopril tedavisi oluyor. ACE inhibitörü alıyormuş ve beta blokör alıyormuş. Koroner arter hastalığı olabilir. Tansiyon hastası olabilir. Derin nefes almakla hastanın ağrısı artmıyor deniyor. Perikardit ağrısı değil diyor. 20 yıldır sigara içiyor diyor. Her gün alkol tüketiyormuş. Risk faktörleri var. Tansiyonu yüksek. Nabzı normal. Hafif takipneik. Solunum hızı 22. Satürasyonu %94. Satürasyon normal. MR görüntüsü de şöyle. Torakal kısımdan başlayan yukarı doğru devam eden bir diseksiyon hattı var. Görüyor musunuz arkadaşlar? Şöyle. Torakal. Bu neye benziyor? Tip B Aort diseksiyonu aslında arkadaşlar. Bakın arkus aorta tutulmuş. Asenden aorta yok. Asenden aortanın tutulumu yok. Cevabımız aort diseksiyonu olacak arkadaşlar. Peki bir sonraki dersimize geçelim. Slaytımıza. Ani başlayan şiddetli göğüs ağrısı, erp odağında erken diastolik üfürüm. Ne düşündürüyor? Aort yetersizliğini düşündürüyor değil mi arkadaşlar? Aort yetersizliğini düşündürüyor. Peki hatta arkadaşlar acaba enfektif endokardit mi? Buna bağlı aort yetersizliği mi? Acaba diseksiyon hattı uzamış, kapağı tutmuş, ona bağlı bir yetmezlik tablosu mu yapmış diye düşündürüyor. En olası tanıyı sormuş. En olası tanıyı. Klinik vermemiş enfektif endokarditle ilgili ama. Diseksiyon olabilir çünkü ani başlamış şiddetli göğüs ağrısı tarifliyor. Bu muhtemelen diseksiyona bağlı gelişen bir kapak tutulumu var. Cevabımız aort diseksiyonu. Peki diğer şıklara bakalım. Sinüs valsalva anevrizma rüptürü. Arkadaşlar bu nadirdir. <clears throat> Var olan yüksek basınç etkisiyle oluştuğu düşünülüyor arkadaşlar bunun. Şöyle bir anevrizmatik bir segment olur arkadaşlar hastalarda. Aorta. Şu bölgenin rüptürüne bağlı gelişen. Burası sinüs valsalva'dır kısmıdır aortun. Şimdi bu bölgede var olan yüksek basıncın etkisiyle oluştuğu düşünülüyor. En sık sağ koroner sinüsü oluşur arkadaşlar. En sık sağ koroner sinüse sinüs valsalva rüptürü gelişir. Daha çok da en çok da sağ ventriküle, daha az oranda da sağ atriuma arkadaşlar. Daha az oranda da sağ atriuma anevrizma rüptürü gelişir ve rüptür olduğu yere göre klinik verir arkadaşlar. Nadirdir. En olası tanıyı sormuş, o yüzden bu değil. Aort kapaklarının miksomatöz dejenerasyonu arkadaşlar bu genelde klinik kronik bir süreçtir ve ani başlangıçlı değildir. VSD'de erp odağında pansistolik bir üfürüm olur. Diastolik üfürüm değil. Aort diseksiyonunda dedik. Akut enfektif endokardit majör ve minör kriterleriyle sorulur. Bunu ileride anlatacağız arkadaşlar. Cevabımız bu da değil. <clears throat> Peki 76 yaşında hipertansiyon olan bir hasta sırtına ve kollarına vuran ani göğüs ağrısıyla başlıyor. Ani göğüs ağrısı. Bakın ani göğüs ağrısı diyorsa diseksiyon soru işareti. Sol kolda kan basıncı 180'e 80, sağdan tansiyon alınamıyor deniyor. Fizik muayenede aort yetersizliğine bağlı üfürüm. Sanki önceki hastalık kliniğe benzer bir kliniği var. En olası tanı aort diseksiyonu. Peki spontan pnömotoraks olabilir mi arkadaşlar? Arkadaşlar pnömotoraks biliyorsunuz visceral ve parietal plevra arasında bulunan kısma hava girmesi olayına pnömotoraks deniyordu. Spontan pnömotoraks neydi? Burada akciğerde konjenital bir bül oluyordu. Erkek cinsiyetlerde görülüyordu. Uzun boylu ince yapısından ve sigara içen hastalarda daha çok görülüyordu. İnce iğne aspirasyonu tedavide kullanılıyordu biliyorsunuz spontan pnömotoraksı. Bu büller rüptür olunca hastada spontan pnömotoraks gelişiyordu. Pulmoner emboli arkadaşlar, burada hasta akut sağ kalp yetmezliği ile gelir. Genellikle EKG'de en sık T negatifliği görülür. Hipotansif taşikardiktir pulmoner embolide. S1Q3T3 paterni görülebilir. Pulmoner emboli genellikle bu hastalarda da DVT öyküsü vardır. Bununla doyumlu değil. Sağ subklavyen arterde emboli varsa sağdan tansiyon alamazsınız. Evet. Ama hastanın göğüs ağrısının olması için koronere emboli atması lazım. Ama böyle bir klinik tablo çok nadir görülür. En olası tanıyı sormuş. Akut MI'de daha çok troponin yüksekliği, EKG değişiklikleriyle sorulur. Bu da değil arkadaşlar. Cevabımız Edirne olacak. Şimdi nabız tiplerine geçmeden önce arkadaşlar.